Dördüncü kat lütfen.
Ah, ben de. Hı. Yardımcı olabilir miyim? Aa, şimdi yanar, merak etmeyin.
Aa, şey...
Aa, affedersiniz, size çarptım. Jeneratör var, şimdi gelir elektrikler. Çantam, nereye gitti bu çanta? Ah, geldi. Daha demin buradaydı. Ama şimdi yok. Yoksa rüya mıydı?
Alo?
Çok güzelsiniz.
Aa, aa, sesinizi tanıdım, sizsiniz.
Tanıdınız demek. Buluşsak diyorum.
Biz mi?
Niye olmasın?
Allah aşkına, neredeydiniz bugüne kadar?
Ben buradaydım. Asıl siz neredeydiniz?
Niye aradınız beni?
Çünkü sizi birden çok ama çok arzu ettim. Ne olur hayır demeyin.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Evet deyin, olsun bitsin.
Plazada, olur mu?
Olur elbette. Ne zaman?
Bu akşam 9'da. Bir şey mi istiyorsunuz? Ay, ay tamam, pardon, karıştırdım. Ters, hep karıştırıyorum. Biri gelecekti de. O sizsiniz, tamam, tamam. Fotoğrafınız çekilecekti. Bakayım stüdyoyu hazırladılar mı? Ay Allah, dolaba girdim. Kapı diye işte. <laughs> O taraf. Bu kapı kapalıymış. Hay Allah!
Plazada bu akşam 9'da. Peki gece evden nasıl çıkacağım? Mutlak bir yalan bulmalıyım.
Yemek enfesti hayatım.
Evet, fena değildi. Akşama sinemaya gidelim mi? İyi bir film var.
Hangi filme gitmek istiyordu?
Tarzan.
Aa, ben ne yapacağım Tarzan filminde? <laughs> Bilirsin, hiç hoşlanmam. Sen gidersin.
Hiç olur mu sensiz?
Tabii, Cihan'la gidersin.
Olmaz. Dersine çalışsın kerata.
Aa, <laughs> canım okul tatil, unuttun mu?
Tatil mi?
Tatil, tatil olmasın ama film hiç uygun değil ona.
Niye? Tarzan demedin mi?
Delirdin mi Allah aşkına?
Niye?
Tarzan filmi ne demek? Barbarlık resmen. Vahşi bir orman, yırtıcı hayvanlar, korkunç bir şey. Nasıl Cihan'ı bu filme götürmemi istersin?
<laughs> Bir yaşıma daha girdim.
Tarzan filmine çocuk götürmek. <laughs> Adam nasıl bağırıyor biliyor musun? Oo, korkunç.
Hadi sana güle güle, akşama geç kalma.
Niye?
Sinemaya gideceksiniz ya.
Plaza lokantasına Cihan yanımda gidemem ya. Tutmadı bu sinema yalanı. Gece tüymek için yeni bir yalan bulmalı.
Hocam siz buyurun.
Teşekkür. Madde 1, önce güzel bir yalan bulunur.
Aldatılacak olan eşe sinemaya gidelim denir. Ama eşin hoşlanmayacağı bir film seçilir.
Onu denedim, sökmedi.
Nasıl denedin?
Aa, yani benim de aklıma geldi de patron tutmadı.
O zaman klasik bir yol seçelim.
Makul. İş yerinden sekreterine telefon ettirirsin, acele işi çıktı diye.
Tecrübelerimiz de sabittir, merak etme.
Bu olabilir. Ulan bunca yıldır zamparlık yapıyorsun, karına bir yakalanırsan görürsün gününü.
Yakalayamaz ya. Keşke yakalasa da çekip gitse, ben de kurtulsam.
Ya Şakir, bu yalanların çamaşır makinesi reklamıyla ne alakası var?
<laughs> Ben de anlamadım. Patron öyle istiyor. <laughs>
Macit Bey sekreteriniz arıyor.
Teşekkürler. Söyle tatlım, ne var, ne oldu? Ne?
Ne oldu?
Karım kaçmış.
Korkma, canı yanmaz. Bırak, acıtıyorsun. Oraya sokma elini.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz burada?
Görmüyor musun? Ne yapacağız? Güreşiyoruz.
Güreşiyor musunuz?
Baba ya baksana, faul yapıyor. Ne faulü be? Bak Şakir Bey amca, bu faul mü?
Bırak ulan! Kolumu kırıyorsun, ayı!
Aa Taner, bırak bakayım Şakir amcanı. O şimdi yorgun. Hadi siz kendi kendinize oynayın.
Cihan yavrum, sinemaya gidemiyoruz. İşim çıktı.
Boş ver be Şakir Bey amca, ben zaten sinemaya gelmeyeceğim.
Yahu sana soran mı var? Sinemaya gitseydik bile seni peşimize takacak değildik herhalde.
Kalbimi kırdın be Şakir Bey amca. Bir daha yalvarsam da seninle sinemaya gelmeyeceğim.
Yahu kapıyı suratıma çarptı. Deli edecek bu herif beni.
Biliyorsun biraz geri zekalı.
Gerizekalıysa bizim oğlanla konuşturma.
<laughs> O kadar da değil. Cihan çok seviyor. Hiç değilse evde oynuyorlar. Sokak sokak sürtmüyorlar itlik peşinde. Hayrola? Günler yetmedi, geceleri de mi çalışmaya başladın?
Ya. Yahu koskoca şirkette bir ben kaldım sanki. Aman Şakir, bunun altından sen kalkarsın. Canım Şakir, bu gece şu işi yetiştir ha. Ben bıktım be.
Sen de bu kadar çalışkan ve becerikli olmasaydın.
Ama olmaz ki canım. Tahammülün de bir sınırı var. Aa, yetti artık. İş, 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 iş. Canımdan bezdim. Dayanamayacağım. Bir gün isyan edeceğim. Of, of, of!
Sen biraz uzan dinlen. Ben sana şimdi güzel bir içki hazırlayayım ha?
Hazırla canım.
Aa, niye tıraş oluyorsun?
Aa, niye tıraş oluyorum ben? Allah Allah, ne oldu bana?
Bu ne arıyor burada?
Ah, kravat! Ne arıyor gerçekten?
İyi misin?
İyi miyim?
Hiç iyi değilsin.
Değilim herhalde.
Sana uzan biraz demiştim. Yemeğe kadar düzelirsin.
Düzelirim değil mi?
Hı hı.